Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda darbe anında kamera açılıp kayda ne zaman ne kadar sürede geçiyor ve süreç nasıl işliyor, onu anlatacağım. Şimdi örnek demo kameramız bizim 70 mai'nin M300 modeli var elimde. 70 mai'nin birçok modeli UP02 model park modu kablosunu kullanır. Bununla beraber kameramızı montajladığımızda park modu özelliğini aktif ettiğimizde ayarlarından aracı kapatıp gittiğinizde kamera nöbet tutmaya başlar. Park moduna geçer, nöbet tutmaya başlar. Ve darbe özelliklerinde de ayarlayacağınız darbe şiddetine göre araç darbe algıladığında kamera açılır, kayda başlar ve bir süre kaydedip kapanır. Şimdi bu sürecin nasıl olduğunu, ne kadar sürede kameranın açıldığını ve ne kadar süre kaydedip kapandığını gösterecek örnek bir video çekeceğim. Hemen hemen süreler birçok kamera modelinde aynıdır. Şu an kameram benim kontakla beraber bağladım. Kamerayı çalıştırdım. Kontak enerjisini kestim. Yani sarı kablo bu. Bu kırmızı kablo sürekli aküden elektrik giden kablo. Şase de verdim ona ayrıyeten. Şu an sürekli enerjiyle beraber kameram bağlı. Ayarlarından park modu özellikleri açık. Kontak enerjisini kestim ve kamerayı park moduna geçirdim. Şu an o durumda bekliyor kamera, nöbet tutuyor. Ben kameraya darbe verdiğimde sesli bir şekilde saymaya başlayacağım. Birden 15-20 saniyeye kadar. O arada ondan sonra kameranın videosunda benim hangi sayıda saniyede sesimi almaya başladıysa o kadar sürede açılıp kayda geçti anlamı taşıyacak. Onun denemesini yapacağız şimdi arkadaşlar. Evet, kameraya darbe vereceğim ve saymaya başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Aşağı yukarı 7-8 saniyede yeşil yandı. Büyük olasılıkla 7-8 saniye içerisinde kayda geçmiş oldu kamera. Şimdi de videodan sesimizi dinleyelim. Kapat. 8, 9, 10. Evet. Aşağı yukarı 7-8 saniyede yeşil yandı. Büyük olasılıkla 7-8 saniye içerisinde kayda geçmiş oldu kamera.